Alırlar muhtemelen.
Diyoruz. İlk harita Bind, hücumda olacağız ve Bind haritasında tercihi biz yaptık.
Heretics tarafı. Ee, yani double flash olduğu için bir nebze belli bir süre sonra belki buradan flash'la çıkmayı deneyebilirler FUT tarafı.
Ev sahibiyiz diyebiliriz. Şimdi onlar bir Brimstone smoke attı. Hamamın içerisinde yakın oynuyorlar.
Ama işin içinde double flash olduğu için onu söylüyorum.
Krax'ın bıçağı kırıldı.
Ve bu esnada da short'taki oyuncular hızlanabilir.
mister Fallen sırtını T P'ye vermişti.
Bakalım ne yapacaklar.
Flash da buradan çıkmak isteyebilir. Y iki J Benji karşılaşıyorlar. Bu Şerif'i görmüş oldu. Benji hamamdaki ilk öyle tek tarafından kazanıldı.
Oo.
Yanıt gelmesi lazım.
Spike down A.
Krax iyi hasar verdi ama burada takas lazım.
Ata kapattı arkadan.
Harika geldi.
Çok iyisin Ata.
Ata Kaptan müthiş yetişti.
Ata çok iyi kapattı.
Hızır gibi. İki tane skor aldı ve site yerleşeceğiz.
Oğlum ben kimi tutacağım bilmiyorum ya bu arada.
Lambada bunun elinde bir tane Shorty var.
Ben kimseyi tutmuyorum kardeşim.
Yeri belli oldu. Ateş de etmiyor. Şimdi Shorty'nin üzerine gidiyoruz.
Aman aman
Vuramadı bu.
<laughs>
aman.
Sinet koşa koşa çatı atıyor.
Oh.
Harika killer ve Krax da Spike'ı taşıyacak şimdi site'a.
Yani o short'u iki kişi iki tane gönderebilirdi.
Sude aramıza hoş geldin. Bırak lan sekiz kutlu olsun. <laughs> Teşekkür ederim.
Neyse ki timingi iyi ayarlayamadılar ve arkadan gelen Benji ile Riens kaldı.
Spike planted.
İki oyuncu yavaş yavaş short'tan gelecekler. Y iki J açılı bekliyor.
Hmm.
Gelen flash sonrası Gekko'nun burada olduğu infosu var.
Y T J bir tane vurursa round'u kazandırır ya burada.
Buraya bakacaklar ama tam da bakmayacaklar ama Benji'den güzel bir headshot.
Ama Oo.
Şimdi havluda yakın mesafesi net. Riens'ten bir skor daha geldi.
Oğlum ne oldu?
Şu an ikiye bir. Kankuş Lent'i çözmeye çalışacak yarıya kadar neyse ki.
Çözemiyor. E, alamadı alamadı.
Alamadı. Şimdi yakın mesafe Ata fight'e girmek zorundalar. Riens'in canı az. Flash'ı da kırdı.
Ata aldı gibi ya eli.
Yakın mesafede Ata. Benji çıkarmıyor. Riens yarıya kadar aldı ve Benji bu round nasıl gitti ikiye dörtten?
Çok büyük hata bu arada.
Ve kendi elleriyle maçı
H G bu arada Cano.
Evet.
vermek deyiminin tam olarak
İyisindir umarım. Great'cim aramıza hoş geldin.
Yani alt
karşılığını gördü.
Excellence beş kutlu olsun.
e, tura düştüler ve şimdi bir e, Guardian'ları var.
İnse birinci yılımız kutlu olsun. Çok teşekkür ederim.
A'ya doğru oyunu hızlandırma çabasındayız.
Emrah'cığım bir kutlu olsun. Galactic beş kutlu olsun.
Wood.
Eko diye bakmadım.
İleride bir tane Judge var. E, T P'ye girdi bir oyuncumuz.
Geldim şimdi. Canlar zaten azalmış.
Snet ve bu Ata Kaptan'ı yakaladı. Bu çocuğu öğrenmiş olduk. Site'a gidebilecek miyiz? Yanıcıyı attı bu.
Oo, atamadı neyse ki.
Ee, İstediği gibi gitmese de lambayı korumaya devam ediyor.
Ya yine de lamba kontrolü vermemek için onu atacaktı zaten.
Canları az olan oyuncularımız var.
Adamın yine işine geldi o yanıcı bence.
Üçünün canı az oyuncularımızın ve burada plant alabilmek kolay iş değil.
Fake attık.
Aslında plant'e FUT alırsa çok iyi olur FUT için en azından.
Şimdi bir fake daha atıyor.
Bir şekilde.
Biraz daha yetenek çekmeye çalışıyoruz ama o smoke da açılacak biraz daha. Y iki J
Süper.
Y T J Wood'u vurdu.
geldi yine. Hamamda en sevdiği yerde bir headshot.
Kardeş kardeşe kıyıyor serverda.
En azından artık burayı biraz daha temiz aldık.
Spike planted.
İçerisinden yani alındı. Problem yok. Y iki J kırk sekiz can. Sinet otuz beş.
Kardeş kardeşi vuruyor.
Geriye yaslandık.
Where are
Şimdi göz patekler hemen geldi.
Aga be.
Tank tarafından kırıldığı infosuna sahipler ve lambadan yürümeye başlayacaklar.
Olaya bak.
Arkası dönük. Burada mister Fallen.
Yalnız bir kill daha var.
Güzel bir headshot göndermiş Patitek'e. Sırada iki tane oyuncu var.
One enemy remaining.
Son kalan ismi de orada görüyorlar ve Benji son kill'i aldı.
Ah, bir tane daha olur.
Bulduğu buraya bak bıraktı. Heaven'a doğru gidecek. Diğer rifle almak için.
Kardeşler mi? Ya yok, öz kardeş değiller de şey yani çok arkadaşlar onlar
Önce üç tane rifle açılmış oldular.
E, T J de şu anda hamamdan bir pick gelirse bunu cezalandırma niyetinde olacaklar.
aa
Kötü bir zamanla ol olabilir. Asist atamadı U T J ama e, onlar da <laughs> açılmaktan vazgeçti bir an için.
Enti.
Wood son seride iyi Raze performansları göstermişti bölüm bölüm. Yine Raze oynayacak takımı için ve e, hamamdan bu peek'i alıyorlar. Gizli yaptıktan sonra geri dönecekler. Burada da smoke'lardan bir tanesini harcamış oldu bu ve e, bir smoke daha kaldı.
Olur lan öyle. Bu arada A'da reaksiyon alıyorlar ha.
Şimdi fight arayacaklar. İlk fight kazandık.
Trade de döndü.
Takas lazım.
Güzel.
Y iki J bir tane vurdu. Yardım gelecektir. Arkasında oyuncularımız var. Wood smoke'un içerisinde şu anda gelen mermiler kırk beş yılını bıraktı ve sonrasında
Aman.
<laughs>
Krax
Güzel.
N T verdi.
onu yakalamayı başardı. Site'a temiz giriyoruz. İki oyuncu da B'deydi.
FUT side'ı tertemiz aldı.
Ve şimdi plant'i aldırabiliriz.
Sıkıntı çıkmadı bonusta.
mister Fallen plant'i alacak.
Kendileri için neyse ki.
Ya bu dörde ikiden sonra dört
Kayıp vermeyelim.
Spike planted.
kişi yaşayarak kapatmamız lazım.
Oğlum ben şu an var ya kimi destekleyeceğimi şaşırdım ya bak.
Ee, rakibin bu bonusu. Her şey çok iyi durumda çünkü.
Bir tarafta Wood'la Riens var. Diğer taraf beş Türk.
B'ye doğru da çekildik. A kısadan post plant oynayacağız. İki silah da rakibin çok fazla yaklaşabileceği silahlar.
Ne yapacağız aga?
Daha doğrusu yaklaşması gereken silahlar.
Ortaya karışık biz konuşalım.
O yüzden pozisyonu tutmaya devam edebiliriz. Bu ufaktan ses vermeye başladı. Orada bir tane silah işaretledi takım arkadaşlar. Yalnız yani smoke'tan yürüyüp o silahı alırsa biraz hasar verebilirler. Flash geldi.
Last player standing.
Fallen'den temiz bir headshot var.
Yani bu oyu burada bırakabiliriz. Yani T P girmeyeceğiz zaten. Ee, o da silah alıp girmek isteyebilir T P'ye.
Bu arada evet, zırhı da var çünkü Guardian'ı alıp oradan çıkmaya çalışabilir.
Bu arada harbiden yedi tane Türk var sahnede şu an. Bu çok tatlı bir detay yani.
Shot'la birlikte yakaladı ama artık ölecektir çünkü zırhı da kırıldı.
Yani Krax'ın yüz kere girse doksan dokuz kere kazanacağı fight'ı sağlayacaklar.
Bir bakmışsınız bir gün belki on tane Türk olacak sahnede. Galiba FUT tarafı. Dur bakayım ne olacak burada.
Hamamı kontrol altına alıyorlar. O da burada cNed.
Riens yakaladı.
Bu fight önemliydi. Kaybettik maalesef. Mister Fallen perdeden sonra kendini göstermemeye çalışacaktır.
Backside'a geçtiler.
Çok iyi bir timing bulmuştu aslında.
O fight'ı var ya, cNed kazansa round bitmişti bu arada.
Tam evet. Doğru rotasyon atarken oyuncu ama aim fight'ı kazanamadı.
Fallen arkadan bir de flash çıkartsa Satchel'la birlikte Viper'ı da yakalayabilirlerdi.
Riens kazandı. Fallen şimdi yaklaşıyor.
Ya bence B'ye oynamaması lazım FUT'un.
Yakınız. Benji direkt kontak bekliyor.
Ölüm çünkü.
Yani atlamayı bekliyor.
Kontak çok iyi.
Atlama sesinden sonra veya mermilerinden, yeteneklerinden sonra devam edecek.
Üstüne üstün hani henüz bir smoke gelmedi buraya. Gelecek mi o da önemli değil.
Şimdi sıfır geldi. Emre'nin Gekko flash'ı ve Riens çıktı oradan.
Flash geldi. Riens.
iki vurdu.
Ne
Spike down B.
Çok ekstra.
oynadı ya?
Dirsekte hala Benji var.
<clears throat>
Tabii orada Viper perdesinde çok yardımı var çıkışta.
Ekstra oynadı.
Hatta hemen spawn'da smoke bırakacak. ikiye dört pozisyon. Site kontrolünü alıyoruz.
thirty seconds left.
Bu smoke'tan yürüyecek bir rakip bekliyor ama bir kez daha Spike'ı Hookah'ya kurmak için pozisyonunu aldı, geri çekilecek.
Chat'in Patitek'te reveal var.
Biraz geriye doğru gitmeye çalışacağız gibi sanki ama Y iki C'de canı var bu arada fight'e girmek için.
Bizimkilerden birinin reveal'ı ayık olması lazım.
Y iki C'nin güzel clutch performansları var son dönemlerde. Bunlardan bir tanesini göstermesi lazım.
Kötü attı reveal'ı zaten.
İlk kill alınabilecek mi? Atan yetenekleri göremiyoruz.
Ama dörde iki ya, zor round.
Y iki J şimdi kendini fark ettirdi ama kill alamadı ve Ata Kaptan artık kalan son isim.
Last player standing.
Onu da Benji vurdu. Maalesef hem roundu kaybediyoruz hem de sadece
Yani biraz ayık sanki oyunun A olacağına.
Patitek biraz daha hareketlendiriyor burayı.
Şurada da bir birebir gerçekleşebilir.
Kaptan Stinger'la ama çok yakın.
Belki Ata bir nebze bir ekstraya gider.
İyi bir timing atarsa çok kuvvetli olur.
Slow slow oynuyorlar.
Silah pozisyonu.
Aa, Wood aşağı atladı.
Bu Bu arada Y iki J, ben bunu söylerken Wood'u yakaladı bile.
Aa, yakalandı Wood.
Şimdi üzerine canavar
Ulti
Çok önemli.
gelecek.
de geldi.
Side tarafa doğru o kırılırken yakalayabilir miyiz?
Aa, bir kill daha.
Harika bait oldu.
Yetu.
Yine U T J.
Yine Y iki J ve yavaş yavaş Ata Kaptan gelecek.
Paranoya, paranoya.
Paranoya Uzuna doğru gelmek üzere. Arkasından Paranoya gelmek üzere. Şimdi geldi. Bu tam kör arkasına doğru döndü ve Ata Kaptan.
<laughs> Güzel, çok iyi oynadı FUT.
Çok iyi oyun.
Harika işlenmiş bir yarım round ve Ata Kaptan'dan iki mermi de geldi.
Ata!
Son kalan Benji backside'da yavaş yavaş yaklaşıyor ama bir kill'den sonra bile takas alınabilir ama zaten ultiye yakalandı ve
Çok iyi flash. Ghost Partiler burada.
Ucuz kaybetmişken
Chat'in One Way'le baskı var.
bunun telafisini iyi oyunla yapmak zorundaydık.
Gardını vermek istemiyorlar.
Şimdi o telafiyi yapma zamanı ellerinde operatör olacak. Wood operatörü kullanıyor.
<clears throat> Bence her halükarda burayı almaya çalışacak ya.
Tankın üstünde tekrar Wood böyle bir peek bekleyecektir.
Burayı almadan oyun kurmaz diye düşünüyorum FUT.
Tahmin edebiliriz. Bir Stinger'ları var. O da Riens.
Çünkü burayı genellikle tuttuklarını biliyor. Farkında, ittirmek isteyebilir burayı.
Ve Riens'in Gekko ultisi mevcut.
Zaten operatör de olmadığını biliyor karşıda.
Bunun da Brimstone ultisi mevcut.
Gerçi bilmiyordur.
Bu arada sıfır noktası işe yaramış.
Wood'da var. Ben görmedim. Oğlum Wood nasıl aldı lan?
Hamamdaki oyuncuları aldık. Riens peek alıp e, bilgi edinme çabasında.
Parası nasıl yetti operatöre? Wood A'da operatör. Ben yeni görüyorum bunu.
T J ultiyi açtı bu arada size. Kafaları karıştırma niyetinde.
Aa.
Şimdi nasıl reaksiyon gösterilecek?
bu arada uzundan gelen canavar hızlıca kırıldı.
Neyse ki kırıldı.
Y iki J de A short'ta ulti açtı.
Alamadan kimseyi, bu iyi haber. Kısaya doğru baskı var. Güzel paranoya geldi. Atladı mister Fallen. Çok sakin Riens ama Benji takas aldı ve hemen Viper'ini açıyor. Oyun yayılmadan takas alsak iyiydi Sinet.
Benji nane yedi diye yorumladım.
Şimdi ulti ile beraber atladı site'a ama Benji buralarda ve Ata
Yememiş henüz. Ata.
Ata!
Kaptan hemen cevap verdi. Bir canı vardı. Bu vuruşu atarken.
Yani ulti çok sıkıntılıydı bu ulti.
Thirty seconds left.
Bunu
Evet.
Spike planted.
aşmayı başardık.
We'll catch them.
Yalnız City'deki oyuncu Patitek. E, smoke yok burada. Bir tane yapışkan kullandı. Atı tipiyle çıktı zannediyorum. Ve Dris'e kadar U T J yaklaşmış oldu.
Belki öyle de bir kill deneyip bulamazlarsa şeye salabilirler.
Wood elinde operatörle geliyor. Yani denenmesi çok zor bir retake onlar için.
Ya bence save'lemeleri lazım direkt Heretics'in.
Yine de deneyecekler gibi duruyor. Şimdi yerden rifle almadı Wood.
Hiçbir şekilde denemesi lazım operatör varken ama deniyorlar.
Yosu burada büyük sıkıntı doğurabilir operatöre. Dikkat etmek lazım.
Last player standing.
Ata Kaptan Van bir harika kullandı ve Ata
Öf!
Oo.
Kaptan yanıyor.
Öf, öf, öf.
Mükemmel vuruş daha.
Ata bu maçı istiyor moruk.
üç üç yaptık. Durumu dengeye getirirken rakibin ekonomisini bitirmiş olmamız lazım.
Ata bu maçı istiyor chatim. <laughs>
Artık rahat bir round geçirme zamanı. Site'e gelirken mister Polin her ne kadar zorlansa da bir silah farkı vardı. Sonrasında e, burada Bench'den gelen bir ulti kararı. Ultinin içerisinde onu biraz zahmetsiz düşürdük.
Aynen öyle.
Daha problem yaratabilirdi bize.
Selim'cim beş kutlu olsun.
Evet, çok iyi bir round. Ve rakibin ekonomisini kırıyoruz.
Normalde olmayacaktım Kick'e geçtik diye turnuvaları senden izliyorum.
Riens'te Patik'ten S M G yatırım var ama başka bir şey yok diyebiliriz.
Ve T V'den izleyince beş reklam bezden çıkılıyor, deli oluyorum.
Bir outlaw'umuz var.
Reklamlar kapalı maçlarda Selim. beşinci kutlu olsun.
Y iki C yine hamam tarafında.
Abone olmana gerek yok. Yayına girerken çıkıyordur, o da benden kaynaklı değil.
Kontrollü ve dikkatli.
Ben watch partilerde devre dışı bırakıyorum onları.
Haritaya şöyle bir oturduk. Rakipten bir hamle bekliyoruz. Öncelikli olarak bu eco round için.
İzlerken çıkmaz.
<clears throat>
Özellikle Krax'ın ultisini bu round getirebilirsek bir sonraki buy round'da e, çok iyi iş yapabilir bu.
Sinet Hookah'yı almak istiyor ya. Burada Benji'ye düşmezse burada rahat bir şekilde geçer.
Diğer ultilerimizde fazla yaklaşma şansı yok.
Ama Benji sever yani bu tarz şeyleri, pozisyonları.
Benji'nin Şerif'ine dikkat. Bu yüzden dikkat.
Yani
Yani şu an turnuvadaki en iyi Şerif takımlarından bir tanesi Heretics.
Sever böyle şeyleri.
İnce bir pik alacağını düşünmedi. Sinet burada U T C
Ya
Y iki J yine Wood'u vurdu.
harika gördü bu ultiyi.
üç oldu.
Çok zor bir açı. Kill aldı. Krax tepede. İkinciyi de
çok
Of.
vuracak gibi duruyor. Harika bir sprey.
iyi.
Ve A site'ı ardına kadar açmış oldu oyuncularımız.
Hastayım biraz, evet.
B'de entry verdikten sonra şimdi C T Smoke'undan çıkacak mı? Riens çıkmayı tercih etti ve U T C adına kolay bir kill oldu.
One enemy remaining.
Atak koşarak gelen Benji'yi yakalıyor. dört üç öne geçmeyi başardık. Tabancayı onlar kazanmışken erken bölümde üstünlüğü ele geçti.
Pure sayısını değiştiremiyorsun.
D P'yi henüz kullanmadılar e, şu ana kadar. Hamamda oynarken U T C onu T, e, B'den gelip counterlamaya çalışmadılar çok fazla.
Evet, Showers'ı alıyorlar bu arada harbiden.
Ve yine U T C oldukça geriden oynuyor.
Ha, Y iki J farkında.
Elinde bu sefer Outlaw yok.
Üzerine muhtemelen hamle gelir diye birazcık burada geriden oynuyor.
Ve Hookah'da Benji
Molly de Hookah'ya geldi bu arada. Counter'da Molly attı zaten Benji direkt.
gelen Gekko entry'sine asitiyle yanıt verdi. Asitini erken almak önemli tabii ki onun.
Biraz pasif kalmaya başladı haritada Heretics tarafı.
Ee, çok fazla süre var.
Ya FUT istediği yeri istediği gibi alabiliyor şu anda aslında.
Ve Riens şu an bu durumun farkında. Karşılıklı denemeler olacak. Hasar bizim üzerimizde biraz vardı ve Sinet yine düşmüş oldu.
Oo, çok ekstra. Yine Riens, yine Sinet düeli.
Entry B'den geliyor. Şimdi B site'de oldukça kalabalıklar. Buraya girmek büyük problem. K ultisini açmayı tercih edebiliriz. Bir flash olacak. Mister Golden flash attı. Maalesef bu altındaki oyuncuyu fark edemedik.
Aa!
Yalnız birebir değişimleri iyi. Site'da Gekko.
Riens!
Oo.
Vay vay vay.
Vay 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 vay.
Site'da Gekko Riens'ten üç round'u kaybedince biraz e, galiba Heretics'in de modu düştü.
Tabii tabii. Yani çok momentum takım onlarda.
Evet.
Yüksel, yükseliyorlar daha fazla aslında round aldıkça. Şimdi tekrar buy round'umuzu yaptık. Oyunu biraz daha B'de kuracağız gibi sanki. Heretics de burayı Riens ve Patti, e, Benji ikilisiyle savunmaya devam ediyor. A'dan bir tane Ecel çıkardılar. Bu önemli bir info Heretics için.
Chat'in Foley'nin genellikle bu tek başına burayı almaya çalıştığı senaryolarda
Hamamın boş olduğuna dair. Üzerine zaten Wood'da piklemeye başladı.
bunu her yaptığında, her yaptığında değil ama çoğunlukla oyun genellikle, ya çok genellikle çoğunlukla değil ama A'da bitiyor oyun.
Burada Patitek de var. Bir ultisi buradan da hazır. Yalnız orada Sinet yürüyerek site'e kadar girdi.
Bunu genellikle Flash da yapıyordu. Şuraya flash atıp geri alıyordu.
Bundan haberdar değiller. Backside'da Bu'dan büyük bir hata var.
Farkındaysanız Gekko yine Hookah'ya eşledi ve o sırada kontak bir şekilde Gekko Hookah'ya eşlerken A'ya oynayan bir FUT vardı.
Sinet hemen Krax'la beraber ikinci skor da var. Wood uzunda. Oraya bir tane drone çıktı. Wood ultiyle gelecek.
FUT bunu sık sık kullanıyor ya bu arada.
Hemen üzerine doğru yetenekler kullanıldı ve T P önüne doğru ilk gördüğü oyuncuya doğru gönderdi ama başarı yok. Wood
Neydi var? Belki plant aldırmayabilir dedi.
Backside yeşil arkası takım arkadaşları çok uzak. Yardım eden yok Wood'a.
Ya burada o kadar uzaktalardı ki yani Wood aksiyonda bir kill alırsa ancak o zaman geleceklerdi herhalde.
<clears throat>
Benji yine de geliyor. Riens de geliyor. Koşarak geliyor ve duyuyoruz Benji'yi.
Duydu bu arada Ata.
Burada kill vermeyelim.
Last player standing.
Ata Kaptan Benji'yi yakalamayı başardı ve Riens'in gelmesine bir sebep kalmadı.
Riens seve çıkar ya da. Dönemez. dört dört.
Tabii şu an ekonomilerine bakıyorum.
beş dört.
Riens ve e, Bu'da para yok.
Benji de e, korumayı reddetti.
Ama bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Mert var ya, şu an kendini şu an biraz kötü hissediyor ya.
Güzel oldu bizim için.
Oyuna istediği gibi giremedi.
Aynı zamanda Reis'in ultileri de aldık ve e, öne geçiyoruz tekrar.
Skor katkısı da veremiyor ya.
mister Fallen'ın ultisi gelmek üzere.
Muhtemelen üzerinde bir sorumluluk hissediyordur şu an fazlasıyla.
E,
O sorumluluk da
Gekko ultisi önümüzdeki roundda bizim için çok güçlü bir kaynak olabilir.
biraz onun kendine gelmesini şey yapıyor.
Yani aslında e, şu anki
Etkiliyor.
Evet, mister Fallen gidecektir bence bu fight'tan.
skora evet.
Ya biri birazcık Heretics tarafından mesela bence birinin biraz Wood'a şey yapması lazım.
Güzel bir flash bu arada Jens'ten ama üzerine baskı geliyor ve cNed silahına saklanmasına izin vermedi. beş olduk.
Hani ekstra oyuna sokacak bir sekler sanırım.
Şimdi şimdi
İlerliyor yani temiz bir şekilde G iki'yi yenip e, arada olabilirlerdi.
Patitek Wood'un etrafında kaldı bu sefer B'de.
Büyük sahnede olabilirlerdi ama fırsatı ilk e, etapta onlar hak ettiler.
Ya bu ikili galiba Hookah savunması yapacak.
Ve iki M A takımla karşı karşıya gelmek durumunda kaldı tekrar.
Anladığım kadarıyla. Zaten Long'a one way geldi. Long'a aldıklarını tahmin ediyorlardı.
mister Fallen
Sıkışmamak için Hookah'ya hamle yapmaları gerekiyor.
takipte.
doğru ilerliyor.
Hamle de gelmiş altlı üstü.
Yakında bir oyuncu var. Dikkat edelim. Bu kill oldukça önemli. Yani takas alabilecek kimse de yok. Spike düştü.
Evet.
İnanılmaz kötü girdik.
Spike düştü. Bakalım FUT ne yapacak bu durumda harbiden.
Yani kötü bir deneme, hiç beklemiyorduk böyle bir şeyi. Bu arada Brim ultisi de geldi. Ata Kaptan Fatih bir tane daha skor almış.
Ne oluyor oğlum haritada?
Y iki C hemen yardımda. üç pozisyon bu. Kendine bir tane smoke attı. İçerisinde oynamaya çalışacak ama üstünde cNed var.
Aa, iki şey yakalandı.
Ve yakalanmış bir Y iki C çok zor vurdu Benji Fish'i.
Aa!
Neyse ki. Hemen bir molly arkasında o Ata Kaptan çok kritik skorlar almaya devam ediyor Bite'da.
Vay vay. <laughs> Ataya helal olsun lan.
Yani yüreğimiz ağzımıza geldi roundda ama bir şekilde kazanmayı başardık.
Ne oluyor oğlum?
Mol'dan çıkıyoruz. Onlar Gekko ultisini ve Brimstone ultisini attılar bu roundda. Bizim için e, tabii ki bu kaynakları böylesine bir roundda alabilmek oldukça önemli. Kullanmalarına rağmen e, Brimstone ultisinden pek bir fayda sağlayamadılar. Brimstone'dan sadece çıkmayı başardık bir şekilde.
Baksana yeteceğe yeteceğe nasıl zıplıyor. <laughs> Ölmemek için.
Ata Kaptan'dan yine üç kill'lik bir performans, müthiş bir, bir başlangıç yaptı haritaya Ata Kaptan.
İyi zaman kaybettirdi ama yine de. Gerçi bence de kendini aşamıyordu çok fazla.
Son seride de harika oyunları vardı Ata Kaptan'ın.
O kadar Oğuzhan'ın köşesindeki oyuncuya açığa verip direkt ölmemek adına.
Kriz olabilecek iki round var. Hatta hatırlarsan tabancanın da entry'leri ondan gelmişti.
Evet.
Yani müthiş bir bite geçiriyor.
Yine klasik molly ile başladı. Garden almak istiyor.
on beşe dört şu anda on ve Patitek bilgi almaya çalışacak.
Heretics.
Hemen Gekko ultisini açıyoruz. Hookah içerisinde kimse yok. Bu ulti kimseyi yakalar mı?
Oo, oo, Wood'u
Altında bu arada
Yakaladık.
yakaladı.
yakalamayı başardık.
Yakaladık.
Ultu müdahale edecek gibi Krax geldi, kill aldı. Yanıt yok.
Çok iyi hamle.
Side'ı çok iyi aldı bu arada.
Ardından site'e uçuyoruz.
Çok iyi ulti.
City'deki oyuncuyu görecek ama yeteneklerin etrafında göremedi ve bu iki tane vurmuş.
Buradan ekstra geldi.
Bunun olmaması lazımdı.
Yedik galiba. Hepimiz yedik.
Entry aldıktan sonra sıkıntılı bir başlangıç.
Hepimiz yedik.
Flash'tan etkileniyor. Sinet kill alamadı.
Güzel oynadılar.
mister Fallen toparlayabilir mi? Maalesef bunu toparlayamadı ve Ata Kaptan dönüyor şu anda.
Oğlum FUT aslında çok iyi entry'le başlamıştı lan.
Spike kendisinde site'e plant'i alabilecek en azından.
Arkadaşlar şeye dikkat ed- e- edin. Burada Fade ulti attı ya. O ulti yedikten sonra oyuncular Gekko Flash'ının sesini duymuyor.
Hemen hamam tarafına plant alacak. Bunun canı az. Uzaktan geliyorlar.
Gekko ultiden sonra flash'ı çıkardı. Ki hani sesini duymasınlar, rahatlıkla bu flash'la adamları kör edebileyim dedi.
Ve evet T P'si tahmin ediyor bu ama Ata. Güzel bir oyun. Şimdi T P'yle tekrar Bence tarafına geri indi.
Ata bu arada yanıyor. Bu round'u alır mı alır.
Flash'tan etkilenmedi.
Şaşırmam alırsa.
Gözden de etkilenmedi. Ata Kaptan oynamak için iyi bir şansı var Ata ama direkt headshot yedi Patitek'ten.
Aa, on can kaldı lan.
on cana kadar düştü.
Zor herhalde, daha alamaz.
Çıkamadı buradan. Timing kovalayacak yine. Rakibin arkasına doğru çok iyi sızdı. Çok iyi sızdı. Ata Kaptan ikili aldı.
Anlayamadılar.
Şimdi Kankuş da kırmaya çalışıyor. Kırmak zorunda ve Molly içerisinde Ata. N T Ata.
Aa, N T lan Ata.
İkisini birden vurabilirdi. Deneme diyebiliriz tekrar. Paramız var. Silahlar alıyoruz.
Sonunda Heretics'ten bir hamle.
Bıçak kullandık. Sred'in ultisi bu roundda gelebilir.
Artık bence de bunu yapmaları gerekiyordu bu arada.
Bize orb lazım. Bu arada T P önünde kaldı.
Wood saldı bu arada. Bu'yu <laughs> sattı orada biraz.
Bu smoke'tan çıkacak mıyız?
Molly geldiği için.
Bu tekrar yardıma geliyor arkadaşına.
Ve geri geldi yardıma.
Ya FUT tarafı A'ya bence buna bu raddeden sonra kontak birazcık oynar arkadaşlar.
Başarılı yaptık diyebiliriz. Çok yetenek kullandık ama onları uzundan bitirmek kolay olmadı.
Belki Uka'ya bir baskı verir ama hiç onu da vermek istemediler. A'ya kayıyorlar. Ya baskı gördükleri zaman bence burada harbiden bir artık farklılık olduğunu hissedip oyunu A'ya çevirmek istiyorlar.
Şimdi Uka'yı alacaklar. Uzunu bırakıp biz de A'ya doğru oyunu kurmaya çalışıyoruz. B'de baskı verdik. üç B'ler hala bilgi almaya çalışan bir Patitek var.
Bu noktada da şu an doğru karar verdiler bayağı.
Kısada Patitek'i sindirebileceğiz bu sayesinde.
Site'da iki kişilik savunma var. Riens birazcık late'den geliyor.
Viper burada yalnız ilk defa.
T P geldi Ata'dan.
Flash bu arada Ata Kaptan.
Info çekti en azından.
Şimdi bilgi almaya çalışıyor. Snap orada kolay
Derken CNed yakalandı.
Ultisi var.
düştü maalesef.
Artık yani şimdi geldi ultisi bu kill'le beraber.
Benji açtı ultiyi.
Spike planted.
Plant geldi. Bu iyi haber. Patitek patlayıcıdan biraz etkilendi. Benji içerisinde yürüyor. Y iki C bu arada. Riens yakaladı. Patitek burada. Kaçmaya çalışacak oradan ama arkadan FUT geldi zaten.
Harika.
Biraz sıkıştık. Y iki C ile beraber Atakap'tan kaldı. Y iki C aslında bir skor bulsa ultisi gelecek.
Benji'nin ultisi yüzünden giremiyorlar buraya.
Ortalığı biraz karıştırabilir. FUT Kaptan tarafından yakalandı. Benji dolaştı. İndi inmesini sağladı.
One enemy remaining.
Biraz zorlandı vururken ama ikinci frey'i daha temiz bir vuruş.
Enti Ata.
altı altı. Yani dedi da
Diyecek buna bu smoke harcası iyi olur şimdiden.
Chat'e çok sıkışabilirler sayda.
Şimdi fark ettiğinde Ata Kaptan biraz geç kaldı smoke atmakta ve çok rahat bir entry Wood tarafından alındı. Flash birçok oyuncuyu kör etti ama Wood yine kill
Of, çok iyi flash geldi ama
hiç beklemiyoruz
almış.
çok kararsız kaldılar site'da bu arada.
ya böyle bir şey. Hiç beklemiyoruz yani.
Evet.
I have the spike.
Harbiden beklemediler.
Yani tabanca roundunda bir yetenek gördüğümüz zaman onu aslında daha
Ayrı kaldılar birazcık.
Spike planted.
anlamlandırabilir.
Şimdi hemen spamdan çıkacağız. Scout'a yardım istiyoruz ve Wood harika başladı genç oyuncumuz ikinci yarıya.
One enemy remaining. Flawless.
üç skorla beraber. İlk yarı toplam üç vurmuştu.
Rüyacım sekiz kutlu olsun. Teşekkür ederim Cano.
İkinci yarı tabancasında üç vurdu.
Evet yani e,
Ardalis hoş geldin sen de. Selim normal...
içinde şimdi round ve
Ha, okudum seni zaten. Okey.
E, ilk kez yüzü gülüyor.
yüzü gülüyor Wood'un tabii ki.
Yani kötü bir ilk yarı geçirdi. Olabilir. Oyuna girememişti. Burada bir de sıçra hatası yaptı. Freeze time'da.
Bir düşman kaldı.
Ama sonrasında üç skor yüzünü güldürüyor.
Muhtemelen biraz da ona gülüyor o sıçtı
Oğlum Wood'un zaten maça,
Evet.
harika.
maça girsin be. Yüzü gülsün Wood'un. <laughs>
Sanki Guys bunları konuştuk.
Ya diyorum ya bak, FUT kazansa bile
Bir şey söyledi gibi geldi bana
Evet.
Wood'la Riens
ama yani. <laughs>
Ve karşılaşmada
iyi görünsünler.
Oyuncular hiç beklemiyorlardı ama böyle bir taktiği.
Ellerine geleni yapsınlar.
iki tabanca da Team Heretics'in.
FUT bu arada dört short pushluyor.
Büyük bir dezavantaj bizim için. E, bizim tercih ettiğimiz harita.
Showers'tan bir patitek var. Onun dışında Heretics'te birazcık daha secure oynamaya çalışıyor.
Ve yavaş yavaş
Kontak bir şekilde long'a alıyorlar.
B'ye doğru ilerliyorlar. Uzundan sadece mister Fallen B uzunda flash attı ve birçok oyuncu flash ateş etmeye çalıştı.
Oo.
Herkes kör oldu neredeyse. Ve mister Fallen geriye doğru çekilecek. Tabii B uzun olduğu için rotasyonu kalabalık bir şekilde çağırmak istemeyebilir. Çünkü T P'de girebilirler. Patitek de şu anda arkayı bekliyor.
Yani T P...
Patitek'le karşılaşacağız gibi
Yalnız iyi yürüdük.
bekleyeceğiz yalnız. Patitek A'dan bilgi almak istiyor bence.
Oo.
O yüzden gelecek üstümüze. İlk oyuncumuzu düşürse de sonrasında bir takas var.
Şu an hızlanabilirler B'ye bence.
Ee, yalnız bence B'de oyuncularımızı beklerler.
Patitek zaten bir tane vurdu, bir tane gördü.
Çünkü A'da bayağı dip kontrol sağladığımızı düşünüyorum.
Heretics'in teknik olarak B'ye girmesi gerekiyor.
Ama yani burayı kaybettik zaten deyip döndüremeyeceklerdir oyunu.
Foley'nin bu arada Hookah'da saklanıyor olması on numara.
Heretics klasik bir B girişi.
Evet.
Yalnız site'a doğru yürüdü.
Belki beklemezler, ekstra bir kill çıkartır.
Ata Kaptan timingi yaptı gibi ama bu
Ama Foley bunu yaparken Ata niye side'a girdi
Ay.
yemedi o timingi.
onu anlamadım.
Site'ı çekledi. İyi bir deneme.
I got you, I got you.
Riens. Tekrar topluyor yeteneklerini.
Gerçi Heretics ayık ya. Smoke atmış Uka'ya, yeni gördüm.
Luka içerisinde Y iki J cNed'de spawn'dan gelecek. Tabii mister Fallen biraz daha info alıp diğer oyunculara skorları bırakabilir. Çünkü onda klasik var. Diğer oyuncular pistollü. Orada cNed'den bir tane tek mermi sesi geldi. Wallbang'le beraber. Riens'ten gelen skor var yine. cNed.
C'de
Satchel'ın
Last player
vurmuş bir tane.
arkası.
standing.
Long'dan. Uuu.
Oo.
Armor'ını aldı.
Çok yok bu roundda. Bir anda e, farkın açılmasına müsaade etmiş oluruz.
Açtım.
Ve şimdi Team Heretics kısadan gelmeye çalışıyor.
<clears throat>
Trax e, rakibin farkında bir sıfır noktası gönderecek.
Heretics direkt A'yı short'ta hızlı almak istiyor belli ki.
Bunu kıramayabilirler ve site'e doğru atlıyor Wood.
Aa, oraya bir fake şey attılar utility.
Kırmayı başarmışlar.
Oha!
Sanıyorum bu nasıl vuruş? Ultisi geldi bu arada, dikkatli olmamız lazım. Son içine kullandı.
Şaka!
Müthiş başladı tabancada olduğu gibi. Wood'dan iki tane kill. U T C hamamı düşürmeyi başarmış. Bu'yu yakaladı.
Y iki J versus. Wood karşılaşması part yedi.
Bizim de ekstra performans ortaya koymamız lazım. Off angle'da kalmayı tercih ediyor Wood. U T C eski takım arkadaşları yine karşı karşıyalar.
Wood eline nade almıyor timing yememek için.
Burada kill'i çıkartan yine Wood oldu.
Bu sefer Wood Y iki J'yi yakaladı ama Wood'un pozisyonu da bayağı iyiydi.
Headshot yemesine karşın. Ve tek başına Wood ikinci yarıyı takımına harika bir performansla birlikte kolaylaştırmış oldu.
Yine bir ekstra geldi Wood'dan. Harbiden iyi oynadı. Açtı round'u geçti. Bonus aldı Heretics tarafı.
Yani çok iyi başladı ikinci yarıya gerçekten. Tersten gelen bir headshot var şimdi.
Wood'un diğer el ne bayı olacak? Pek olamayacak gibi.
ikiye üç. mister Fallen.
Belki bu round'u kazandırır bir şekilde.
Daha vurmayı başardı. Line up geliyordu mister Fallen'dan.
Oo, Fallen!
bir iki.
Harika vuruşlar var. Hemen bir
altmış dört can.
Oğlum bu round nasıl buraya geldi?
tane göz ekran.
Tabancanın yanıtı.
İnanılmaz.
Şaka yapıyorsun.
Yani ilk yarıdaki tabanca. İki oyuncusu yarım zırhtaymış. Gücün üstüne doğru gelecekler sanki. Hızlan bir bombot. Ve hızlı ilerliyorlar. Judge kill çıkartabilir. Birkaç oyuncuyu vurabilirdi. Harika hasar var.
Canlara bak.
Bence iyi hasar verdi.
Ama sadece bir kill.
Wood bir can, Riens az
Çok iyi timing.
Flash'tan kaçındı U T J.
can.
Çıkacak mı?
Y iki J çıkacak.
Bekliyor şu anda. Bir tane de Kankuş.
İstiyor.
U T J Smoke'un dibinde şimdi çıktı ve Wood'u yakalamayı başardı ama takas Riens'ten.
İstiyor.
Sonrasında mister Fallen en azından Riens'i düşürdü.
Oo, Fallen'den de takas geldi.
Avantaj hala bizde.
Yalnız canı az olan oyuncular öldü ve plant geldi. ikiye üçte.
Ya Molly'si var. Ultisi falan da yok.
Bu hemen dirseğe doğru dolandı. Buraya bir tane smoke bırakacak.
Molly'yi atabilecek pozisyonlar da pek değil gibi.
Yalnız o spawn'a gider mi diye bilmiyorum ama şu an gitmemeye tercih etti.
Yok, atar gerçi oradan.
Patitek. Çok ekstra vuruş.
Aa, gözü geldi chatim.
Bir tane de göz gönderecek. Kırıldı.
Kankuş var. Güzel.
Kankuş'la beraber yalnız bu Kankuş vuracaktır.
One enemy remaining.
Birebir.
Ve Molly'si de var bir tane.
Last player standing.
Bunun Molly'yi kullanmadı henüz. Böyle bir shoulder.
Yarılıyor ata.
Ata.
Yarılamadı.
Ata. Bıraktı şu an
Farkında.
Yarıya kadar
yarıya kadar
Molly'yi
alamadı.
alamadı.
kullanmıyor.
Bu shoulder atmaya devam ediyor.
Ata aldı diye yorumladım.
Sen daha shoulder attı. Ata yine bıraktı.
Yok.
Yani bu burayı çok iyi oynadı.
Alamadı galiba.
Ve çıkışında kovalıyor Ata.
Lan yarılar dedim ata var ya, inandım ha ataya.
Ben kaçarım dedi ama yani round gitti.
Enti.
Buradan da iyi bir
İnandım ya ataya. Böyle dedim belki yarılar falan.
Yani maalesef e, Patitey'in oynayacağız round'un içerisinde bir sürpriz yapmaya ihtiyacımız var.
B'den foot push geliyor. Heretics A'ya hızlanıyor. B'den de foot push'u geliyor.
Düşecek. Smoke'un içerisinde Smoke'a girerler mi?
Ata çok hızlı geliyor.
Şu anda böyle bir karar vermediler.
Zaman kazanırlarsa Ata'ya belki sıkıntı yaratabilir.
Oo, çıktı bu arada E iki J ama bu dikkatli.
Wood'un bir tane yakaladı.
Rax için.
Y iki J'yi vurdu.
Bomba içerisinde bu arkadan gelebilecek bir oyuncu bekliyor.
Ama bu ayık ya Ata'ya. Tamam işte konu iptal.
Tabii birden fazla açı var.
Rifle atı da bu arada arkadan geliyor.
Timing yeme ihtimali de var bunun.
Bence Ata yiyecek o timing'i.
İyice baktı, tekrar kısaya dönecek. Ata büyük ihtimalle timing yiyecek burada buya.
Ona yediye doğru gidiyor. Ufaktan Team Heretics. Bıraksın. Canı az. Wood. Bunda kaldı Riens'ten. Headshot var. Wallbang headshot. mister Fallen'le beraber. Sinet. mister Fallen'den güzel bir headshot. Sinet. iki iki pozisyon. Hemen gelen gözü de kırdı. Kankuş. mister Fallen deneyecek ama tek başına kaldı.
N T.
Patitek. Skorları almayı başarıyor ve ona yedi.
Round'u kazandığımız takdirde Eko'ya düşürebiliriz onları ama kaybettiğimiz takdirde de biz Eko kalacağız.
Keza Initiator'da da sonuçta I G L'in çok fazla info ihtiyacı var. Ve nerede ne zaman info çekeceğini de kendisini belirlemesi her zaman daha sağlıklı.
Ve şimdi uzundan beş kişilik bir hücum yapacaklar. mister Fallen durumun farkında, iki yetenek katıldı ve Gekko ultisi geliyor.
O yüzden ikisinden biri daha çok tercih ediliyor.
İyice geriye çekildi. mister Fallen ultiyi kırabilecek ama Wood Wood'un asistini almış oldu.
Wood'dan entry geldi. Giriyor da side'a.
Entry var tekrar. Bir yandan da Viper ultisi.
Hookah'ya bir ulti açıldı.
Hookah en azından bizde kalacak.
Aslında var ya, iyi Viper ultisi de Y iki J orada yaşayabilecek mi o önemli.
Zaten içinde varlık göstermeleri biraz zor bir hale gelecek. D J Echelon'u yakaladı.
Sined'de ulti var.
Şimdi çıkacak mı C T'den? Tamamen site arkasında bir baskı veriyorlar.
Bir an emin olamadım var mı diye.
Fade ultisi atıldı. Plant alınıyor şu an.
Oo, bu arada üzerine baskı gelecek mi?
Bence Sined'in ultisiyle burada retake başlayabilir ya.
Biz de bir paranoya çıkardık ama şu an spawn'da iki oyuncu işaretlendi.
Sined'in side'a doğru ulti çıkarması lazım. Hatta bak gördü Raze'i. Şu an açması lazım ultiyi.
Sinet geldi uçarak ve Wood'u yakalayarak retake başlıyor.
Açtı. <clears throat>
dört versus dörtte. Herkes yine etrafında, çevresinde, arkasında. Bu'dan iki tane.
Bu. Ne oluyor oğlum? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Headshot geldi Riens'le beraber.
Ne oluyor lan?
Sinet kaldı tek başına. Smoke içerisinde ve Benji vurdu ama ya bunun bugün çok kritik skorları var ya.
Herkes Viper şeyin içinde, sol sağ sağ sol.
Yani bir yerlerden bir iki bir şeyler vuruyor ve tüm dengeyi bozuyor.
Ama maalesef e, evet.
on iki kill'i var. on ikisi de impact olabilir ya.
Öyle öyle. Yani çok e, iyi katkı veriyor.
<coughs>
Bu da entry vermemek lazım. Bu şekilde kolay.
Yani bu evet yani
Çok entry veriyoruz. Çok kolay entry veriyoruz. Wood
canavarı kırmaya çalışırken
Şu Bo'nun pozisyonu çok iyiydi ya bu arada. Aslında bence FUT şeyin Raze ultisinin peşinden iyi oynadı ama Bo'nun aldığı pozisyon bayağı iyiydi. Bir de smoke geldi. Orayı ignorlamak için smoke attı sanırsam e, Ata.
ulti işi bile yaramadı yani. Ulti zaten işe yaramayacaktı belki de mister Fallen site'dan çıksa ama bu kararı vermedik.
Ama o ignore smoke şansa da
evet yani retake'i de bırakmadık.
Yani risk alıyoruz. E,
Retake'i bırakmayınca
Bu'yu birazcık daha avantajlı bir pozisyona soktu.
tabancada da aynı şey. Bir tane Gekko kankuşu atıldı. Sonrasında iyi reaksiyon veremedik ona.
Yani Heretics tarafı yarı default'la başladı.
Ee, Hookah'ya hemen smoke atamadık.
Birazcık daha B heavy default'la başladı.
Bu sefer e, Gekko'nun ultisi atılıyor. Ona iyi reaksiyon veremiyoruz.
Zaten B'yi A'yı holdlayan bir Benji var tekrardan.
Kötü bir reaksiyon veriyoruz. E, bu şekilde B site'da e, iki tane oyuncu round kazanıyorlar.
Muhtemelen yine Garden'dan move'layıp move'layıp bir şeyler yaparlar.
Elimizden Viper ultisini aldılar. Raze ultisini aldılar bu roundda bir yandan.
Bu tarz senaryolarda rakip takım Heretics'in oyun stilinde biraz var.
Bunları da hatırlatalım ve şimdi yarım satın alımda tek bir rifle cNed'in elinde.
Eğer ekomsuysa stack olan site var mı onu çözmeye çalışıyorlar.
O da e, ekonomiyi tamamen harcadı. Sonraki roundda muhtemelen bir judge performansı göreceğiz ondan.
O yüzden birazcık daha kontak oynayıp gelecek hamleleri bekliyorlar. Pistol bu Eco şeyde de hatırlarsanız önceki Eco'da da buna benzer bir oyun kurmuşlardı.
Tabii burada eko yapmak onların on ikiye gitmesine müsaade etmek gibi esasen.
Patitek en sonunda dayanamayıp A tarafı A tarafına tek başına kafa atmıştı.
Forcelamadığımız için ama forcelayabilecek kadar da iyi bir ekonomimiz yoktu açıkçası.
Sonrasında B'ye zaten hızlandırmışlardı.
Ve e,
<clears throat>
Raze ultisini bu roundda harcamak isterler diye düşünüyorum.
Bence Raze ultisini bu round harcayabilirler ya.
on ikiye ulaşmak isteyeceklerdir.
on ikiyi almak isterler.
A'ya doğru Heretics toplandı.
Folin iyi info aldı bu arada.
Herkes kısada.
A olduğunu biliyor oyunun artık.
Aslında biraz A'da olduklarını biliyoruz.
Krax patlayıcısını hazırladı. Ve ulti ile beraber Wood gelecekti ama cNed'den gelen bir headshot var.
Çok iyi.
Gözü de kırmaya çalışıyor bir yandan. Ve arkadan gelen bir bu arada canavar var.
Yalnız erken geldik.
Yakalamış olması lazım.
Erken geldik.
Ama Patitek kill aldı.
Dikkat.
Aa.
Benji headshot yerken kill alıyor. Ekstra bir vuruş daha yaptı. Yani bütün aim fight'ları kazanıyorlar.
One enemy remaining.
Ya olduğumuz yerde beklememiz gerekiyordu belki de.
Evet.
Arkadan gelen oyuncular
Özellikle cNed vurduktan sonra.
Enti.
e, biraz erken geldi çünkü site'da çok fazla aksiyon dönmüyordu. O ultinin gazına geldik galiba.
Ballimuz altı kutlu olsun.
Ultiyi de
Teşekkür ederim.
Bir, biraz.
anlayamadığım için şimdi de net bir yorum yapamıyorum.
Jackson'cım üçüncü ayımız kutlu olsun can. Hoş geldin sen de.
Burada cNed yanıcının önünde kaldı. Bunu bilmiyorlar ama
Buraya sekiz kutlu olsun.
Tek görecek birazdan. Gördü.
evet, Patitek fark etti.
Gördü.
Burada kill alan cNed ama yani entry aldığımız roundda ekstra sadece bir tane skor bulabildik.
Yani şöyle oldu. cNed kill aldıktan sonra site'a girmeye çalışacaklar. Şimdi tam zamanı deyip arkadan ulti çıkardık.
Match point.
Ulti de e, yakalayınca Gekko ultisi. Hadi hemen koşup vurup e, kaos yaratalım dedik. Bu da göreceğiz. Çok iyi bir vuruş var cNed'den.
İyi vurmuş bu arada.
İşte burada yakalanıyor ama hemen yardımda. Yani Patitek de wallbang'lerle zaten direkt yavaşlatmış. Benji'nin burada smoke çıkışında da ikinci vuruş çok iyi. on iki yedi oldu.
Yani biraz
İkinci yarı bir round tekrar hatırlatıyoruz.
Chat'in maçın başında hatırlarsanız şeyi konuşmuştuk.
ikiye dörtten kazandık. Tek roundumuzda.
Benji'nin nasıl oynayacağı bu maçın kaderini çok belirler diye.
yani şansımız olsaydı evet belki yakalanan oyuncuyu vurabilirdik ama site'da hücum etmedikleri için tam anlamıyla dönüp tabii ki arkadaşlarına çok çok yardım ettiler ve Aksa'da baskılı başlıyoruz.
Hani çok keskin, ciddi keskin bir aim'e sahip ve sağ solu vuruşları hiç belli olmayan bir oyuncuydu. Normal oynarsa FUT için daha rahat geçer.
Y iki J Hookah savunmasında olacak.
Ama vurursa FUT için birazcık daha sıkıntılı geçer demiştik.
Gelen bir kankuş var. Sıfır noktası atıldı bu arada bizim tarafımızdan.
Ya vuruyor çocuk harbiden şu anda.
Y iki J'yi sıkıştırdılar. Buradan bir kill alırsa bile çok büyük bir katkı olur ama maalesef bu gerçekleşmedi ve e, Riens'in canı az.
Yetum sıkıştı ya. Garden'a bir hamle gelmesi lazım şu an.
Büyük bir baskı yedi. Krax'ın bu spamleri kimseye isabet etmiyor.
Garden'dan.
Patlayıcıyı gönderdi. Ultiyi açtı. Site'e girmeye çalışırlarken ve Riens düştü.
Oo, sıkıştık oraya yalnız.
Şimdi smoke kalkacak.
Sıkıştık oraya.
Orada Wood iki tane vurdu. Tekrar Ata'ya bakıyor round. Bir fake T P.
Ata güzel fake.
Onu anlamayabilirler.
Çok iyi fake. Çok iyi fake.
Buraya bakmadılar.
Anlamadılar.
Müthiş bir fake T P. Smoke attı.
Ulan Wood'un vurdum vura vura lan.
Keşke elinde silah olsaydı.
Gidecekler, gidecekler, gidecekler.
Krax'ı kaldırabilir misin? Kaldırması lazım şu an.
Giderse Krax'ı kaldırır.
Evet, kaldıracak ama onlar da A'ya gidecekler.
Pozisyon alacak ama onlar da A'da.
Zaman kazandılar.
Hem plant alacaklar hem pozisyon alacaklar.
Yine de fena iş değil.
O yüzden izin verdiler kaldırmasına.
Round gidiyordu.
City'ye falan yakına girerler ha.
İyi toparladık. Şimdi nasıl oynayacaklar acaba? Tek spawn'a kadar geldi.
Girdi. Bence Patitek
Bring them down.
Ecel çıkardı.
çıkar buradan geriye. Buraya smoke atarlar.
Bir de çıkaracak hemen.
Smoke holdlarlar.
Biraz da yavaşlatmak için. Patitek acaba smoke'tan yürüyecek mi?
Ya bence yakında kalarak çok risk alıyorlar iki ve ikide şu an.
Last player standing.
Ama
Oo, wallbang'lerle yine bir impact kill geldi ve
Aa.
ya.
Patitek smoke çıkışı on üç yedi.
N T.
Win.
İkinci yarı tek bir round.